İstanbul'da arkadaşına Belgrad Ormanı'na gittiğini söyledikten sonra günlerdir haber alınamayan Ece Gürel sağ olarak bulundu.
Yaşıyor. Yaşıyor, yaşıyor. Kadir bulduk.
Arama kurtarma ekipleri tarafından orman içindeki dere kenarında uyur halde bulunan Gürel, olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Seyrantepe Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.
Kadir. Yar, yaralı bulduk, acil am Ülkeye yollayın buraya. Hemen ülkeye gönderin.
İstanbul Valiliği, AFAD koordinasyonunda yürütülen çalışmalar sonucu Gürel'in Sarp ormanlık alanda sağ bulunduğunu açıkladı.
Şu an Bacakları. Şu an en son attığım konuma gelir misin?
Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.
Efendim? Şu an kendinde dokuz numaralı konuma acil gelir misiniz?
Sakin, bağırmayın.
Sakin ol, sakinleş. Tamam. Sakinleş, şoka sok.
Tamam. Bulduk seni, tamam, sıkıntı yok.
Şey, bacakları çok çizilmiş.
Ha tamam. Bir dakika dur, bir dakika dur. Dur. Dur bir dakika.
Abi pardon.
Yolu açar mısınız?
Ablacığım Sezer şu anda müsait değil. Ece Hanım bulundu. Durumu iyi. Şu anda ekipler aldı, hastaneye geçiş haber bekliyoruz. Tamam mı? Tamam.